Resmin Öyküsü programından merhabalar. Bugün sizinle 20. yüzyıl sanatının, sanat tarihinin en dev ismi Salvador Dali ile ilgili bir konuşma yapacağız. Neden en dev ismi dedim? Çünkü katıldığı programlarda ve çocukluk notlarında bu çağın, bu devrin en büyük ismi olacağına kendine söz veren ve bu düsturla resimler yapan isim Salvador Dali'nin ta kendisidir. Dali'yi biraz daha yakından tanımak gerekirse 1904 yılında İspanya'nın Katalonya bölgesinde doğduğunu ve uzun bir ömre sahip olduğunu söyleyebiliriz. Yaklaşık 85 sene yaşamış ve ömrünün sonuna kadar da üretmeye devam etmiş. Belleğin Azmi, Eriyen Saatler olarak bilinen bu eseri ise 1931 yılına, yani Dali yaklaşık 27 yaşındayken bu resmi ele almış. Günümüzde de Amerikan Museum Art'ta bulunuyor bu eser. Eriyen Saatler olarak bilinen bu eserde sürrealist bir algının olduğunu, sanatçının da sürrealizmin baş temsilcisi olduğunu söyleyebiliriz. Yaşadığı çağ dünya savaşlarının patlak verdiği, Birinci Dünya Savaşı'nda birçok kaybın yaşandığı bir dönemdir. Bu bohem ortamda kendini kötü hisseder Dali. Her programda da anılarında da bunu anlatır. Kendinden 9 ay önce ölen bir erkek kardeşinin olduğunu ve ailesinin de hep bu hatırlatmayla onu büyüttüklerini aktarır. Yine son dönem anlatımlarında kardeşinin ölümünden çok etkilendiğini, çocukken ailesinin onu mezarlığa götürerek kardeşi hakkında bilgiler verdiğini, hatta onun ruhunun ona geçtiğini söylerler. Bu çocukluk travması da Dali'nin resimlerini etkilemiştir. Eserlerine baktığımız zaman resme düşkün olduğunu annesi keşfeder. İlk çalışmalarını yani 7-8 yaşında yapmıştır. 10 yaşında, 15 yaşında yaptığı eserlerle birlikte ilk kişisel sergisini çocuk yaşlarda Dali açmıştır. 20'li yaşlara geldiğinde Sanat Akademisi'ne giden Dali, öğretmenlerini yetersiz bularak yeterliliğini almadan mezun olmaya karar vermemiştir. Yani Sanat Akademisi'ndeki öğretmenlerini yetersiz bulmuştur. Dali eserlerinde hep zamanın erimesi, zamanın yok olması, RNA, DNA modelleri, uyku metaformu üzerinde çalışmalar yapmıştır. Freud'la tanışması onun sanatını çok etkilemiştir. Psikoanaliz yöntemiyle insan beynini her zaman algılamaya çalışmıştır ve uyku teması onun için çok önemlidir. Dali uyurken yatağının üzerine Dali çalışıyor diye bir kağıt yapıştırmış. Öğlen güneş ışınlarının dik geldiği saatler, yani siesta olarak bilinen saatlerde elinde kalemiyle uykuya dalmış, bir eline de anahtar alarak birden uyandığında, yani anahtarın düşmesiyle uyandığında gördüğü görüntülerin geometrik formları eserlerine aktarmaya çalışmıştır. Yani uyku, uyku teması, psikoanaliz, beyin onun için çok önemlidir. Hemen bu resme baktığımız zaman İspanya'nın Katalonya bölgesindeki doğaya benzerlik gösterir. Yani doğduğu coğrafyaya bir gönderme vardır. Kayalıkları, denizi, kumu, ağacı gördüğümüzde bu bölgede hayatın olmadığını, bir otun bile bitmediğini görüyoruz. Durgun bir deniz, hiçbir şekilde dalga yok. Gökyüzünün kırmızılığı bir kasvet. Buradaki ağacın ne kökü var ne de bir yaprağı var. Ve bir hayat, bir enerji olarak sadece buradaki kapalı bir köstekli saatin üzerindeki karıncalardır. Hemen burada saatlerin aktığını görüyoruz. Bu saatin üzerinde bir sinek var, kara sinek var. Kara sineğin gölgesi insan tarzında resmedilmiş. Yani karıncalar gibi üretirken, harala gürele koştururken zamanın akışını hissedemiyoruz. Zamanın akıp gitmesi ve yine katıldığı programlarda Dali bu zamanın akış resmini bir peynirin eriyişini gördüğünde aklına geldiğini ve bir peynir metaformundan resmettiğini söyler. Burada yerde bir böyle kabuklu bir deniz canlısı gibi yatan bir şey var. Bunun da sanat tarihçiler ve tarihçiler Dali'nin yüzü olduğunu aktarırlar. Bir portredir. Burada kirpikleri, kaşı, aşağıya doğru bir çene formunu görmekteyiz. Dali'nin kendinin de zaman içerisinde akıp gittiğini anlatmak için resmin ortasına, doğanın tam ortasına koymuştur. Burada da zamanın aktığını görüyoruz. Eriyen saatler ve zamanın akışını anlatan bu eserinin 1931 tarihli olduğunu söylemeliyiz.
Dali'nin en çok etkilendiği isimler arasında kendinden 25 yaş büyük olan Pablo Picasso vardır ve Picasso'nun resimlerinde de bu surat modellerini görmekteyiz. Bu modelleme tarzlarını da Picasso'dan aldığını ifade edebiliriz. 20. yüzyılın en büyük sanatçılarından sayılan Salvador Dali'nin ömrünün sonuna kadar ürettiğini ve farklı tarzda kıyafetler tasarladığını, ayrıca bir tasarımcı olduğunu da aktarmalıyız. Ara Güler'in anılarına baktığımız zaman Salvador Dali'nin fotoğraflarını çekerken ne kadar zorluklar yaşadığını da aktarır. Yani Dali'nin fotoğrafını çekiyorum, birden kılıç çıkarıyor, birden önümüzden karınca yiyeni geçiyor. Yani kendi yaşamında da Dali normal bir tarzda davranmamıştır. Hep bir sürrealiteyle yaşamayı seçmiştir. Rene Magritte, Frida Kahlo gibi isimleri yoğun olarak etkilemiştir. Resmin bir başka öyküsünde görüşmek dileğiyle.